Şuradan. Heh.
Ablacığım ne yapıyorsun o kirli paraları? Niye kafana sarıyorsun?
Ayol, rengin ne diyorsa onu yapıyorum. Para parayı çeker. Saçıma sarıyorum. Para enerjisi hayatım.
Ablacığım bir dakika. Dur.
Baksana o da kafasına eurolardan bir gudi yapmış.
Ablacığım gel biz şunları bir çıkaralım.
Bizde euro dolar yok.
Enerji!
Yirmilik var anca.
Günaydın kızlar. Saçlarım nasıl olmuş? Bak size tavsiyeyle geldim. O naylon naylon bu gidileri kafanıza takmıyorsunuz, tamam mı? Kocalarınız çalışıyor güzel güzel. Biz çiçek kadınlara dolarları, euroları takıyor. Ay kocam gelmiş Yusuf.
Kocası geldi.
Ablacığım şöyle şeyler izlemesen olmaz mı?
Yusuf kocacığım.
Ne var canım, komik kadın.
Güzel olmuş muyum?
Ay sökme ne güzeldi. Çok merak ediyorum neler yapıyor diye.
Kafamın altına baksana. Senin değil benim onlar bir kere.
Şunu alayım bari.
Ya teyze, Allah aşkına yeter. Ders çalışıyorum, kadının sesi kafamda yankılanıyor ya.
Sen de ha. Tak kulaklığını öyle çalış canım, Allah Allah.
Yok artık. Benden önemli mi?
Üf, duygu sömürüsü yapma bana, rica ediyorum. Rengini videolarını seyredeceğim ben.
Kızlar. Köpük banyosu yapıyorum. Bu köpüğü kocam nereden getirdi? Tabii ki uzak doğudan. İçinde çok faydalı şeyler varmış.
Tabii o köpükler çok faydalı. Ay söyle marka.
Markasını bir ara paylaşacağım sizlerle.
Hayatım,
Ah kocası geldi, gördün mü?
Kocacığım.
sana bir sürprizim var.
Heh, sürprizi var.
Aa, nedir?
Sana zeplin aldım.
Ay ne diyor kocası, ne diyor kocası?
Ay inanmıyorum. <laughs> Kocam bana zeplin almış.
Ay Zeplin almış. Ay Zeplin.
Ay ay.
Kızım, altın işlemeli bornoz.